Paralarımızı tanıyalım. Resimde gördüğümüz etiketler neyi anlatıyor? Resimde gördüğümüz etiketler bu markette satılan ürünlerin, sebzelerin, meyvelerin ve diğer ürünlerin fiyatının kaç lira olduğunu belirtiyor. Bu paraların hangilerini yaptığımız alışverişlerde kullanıyoruz? Bu paraların hepsini yaptığımız alışverişlerde kullanıyoruz. Bunlar kağıt paralarımız. beş Türk lirası, on Türk lirası, yirmi Türk lirası ve elli Türk lirası. Kağıt paralarımızın ön ve arka yüzleri. Bunlar da madeni paralarımız. Madeni paralara bozuk para deniliyor. bir kuruş, beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş ve bir Türk lirası ön ve arka yüzleri. Türk lirasını kısaca T L, kuruşu kısaca K R olarak gösteririz. Türk lirasını görülen sembol ile temsil ederiz.